Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf matematik kazanım kavrama testi altıyı çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Yukarıda eş karelerden oluşan modelde boyalı bölgeye karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi burada tamamı kaç şekilden oluştu ona bakıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on. Her satırda on tane var. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz tane. Yani toplamda yüz tane kutucuğumuz var. Kaç tanesi boyalı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane boyalı var. yirmi sekiz bölü yüze karşılık geldi. Bu ifadeyi ondalık gösterimiyle istemiş. yirmi sekizi öncelikle yazıyoruz. Paydamızda iki tane sıfır bulunduğu için iki basamak virgül kaydıracağız. bir, iki. Buraya virgül atacağız. Başı boş kalmaması için de başına da sıfır atıyorum. Yani sıfır virgül yirmi sekiz karşılığına denk gelmiş oldu bu şeklimiz. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı sıfır virgül yirmi sekiz olarak bulunmuş oldu. sıfır tam yüzde yirmi sekiz şeklinde de okunuşunu söylemiş olalım. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktı arkadaşlar. İkinci sorumuza doğru ilerliyoruz. İkinci soruda demiş ki aşağıdakilerden hangisi on sekiz bölü otuz kesrinin ondalık gösterimidir diye sormuş. Şimdi ondalık gösterebilmek için paydamızın on, yüz veya bin olması lazım. Gördüğünüz gibi bu ifade on, yüz veya bin değil. O zaman dönüştürmemiz gerekiyor. Genişletme veya sadeleştirme yaparak. Ama bu ifadeyi genişlettiğimde otuzu yüz yapamıyorum, bin de yapamıyorum. O zaman burada sadeleştirme var. on sekiz bölü otuzu böleceğiz, sadeleştireceğiz. Kaça? otuzu on yapacak şekilde üçe bölmem lazım. O zaman payını da üçe böleceğiz. on sekizi üçe böldüğümde altı defa, otuzu üçe böldüğümüzde on defa. Yani bu ifadenin sadeleşmiş hali altı bölü ona karşılık gelir. Şimdi bu ifadeyi ondalık gösterebilirim. altıyı yazdım. Bir tane sıfır olduğu için bir basamak virgül kaydırdığımızda buraya virgül gelecek. Başına da sıfır koymam gerekiyor. sıfır tam onda altı, sıfır virgül altı şeklinde ikinci sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Cevabımız da B şıkkı diyoruz. Evet, üçüncü soruyla devam ediyorum. Buradaki işlemleri yetiştiremeyenler durdurarak işlemlerini tamamlayabilirler. Üçüncü soruda demiş ki okunuşu üç yüz yirmi tam yüzde yedi olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada şuna dikkat ediyoruz. Tam dediği kısma kadar yazıyoruz. üç yüz yirmi.
Tam dediği yerde virgülü atacağız. Yani tam kısmı üç yüz yirmiymiş. Sonra yüzde yedi. Yüzde dediği için arkadaşlar virgülden sonra iki basamak olmak zorunda. Ama yedi sayısı tek basamaklı bir sayı. O zaman başına sıfır koyarak yediyi yazmam gerekiyor. Yüzde dediği için sıfır yedi şeklinde olacak. Yani üç yüz yirmi tam yüzde yedi bu şekilde ifade edilir. O da arkadaşlar C şıkkında mevcut. Cevabımız üçüncü soruda da C şıkkı olması gerekiyordu diyoruz. Ve dördüncü soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledim. dörde doğru ilerledim. Demiş ki üç yüz yirmi dört tam binde yüz altmış yedi ondalık gösteriminde bir rakamının basamak değeri kaçtır? Şimdi bir rakamı nerede arkadaşlar? Burada. Bu basamağın adını düşünmeniz gerekiyor. Burası onda birler basamağı. Virgülün sağındaki ilk basamak onda birler basamağı. O yüzden onda bir, bir bölü onla da ifade edilebilir kesir olarak. Ondalık gösterim olarak da sıfır tam onda bir olarak ifade edilir. Yani biz burada bir şıklarda virgüllü olduğu için sıfır tam onda bir alacağız. bir ile bir sayısı olduğu için bu basamakta sıfır bir ile biri çarptığımızda da sıfır bir, yani bu basamağın karşılığı sıfır bir olması gerekiyor basamak değerimizin. Dördüncü soruda cevabımız B şıkkı olacak. Burada basamak adlarını iyi bilmeniz lazım. Bir rakamı onda birler, altı rakamının bulunduğu yer yüzde birler, yedi rakamının bulunduğu yer binde birler şeklinde virgüle göre konumuna da bakarak da anlayabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı da B şıkkı olması gerekiyor dedik. Ve beşinci soruya doğru ilerliyoruz. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Kesirli ifadeyi ondalık olarak vermede hangisinde yanlış yapıldığını soruyor. A şıkkıyla başlarsam kırk altıyı yazdım. İki tane sıfır olduğu için iki basamak kaydırdım. Buraya virgül, başına sıfır, yani sıfır tam yüzde kırk altı olacak. Bakın doğru. B'ye geçtiğimizde altıyı yazdım. İki tane sıfır olduğu için bir, iki basamak kaydırdım. Buraya virgül. Boş kalan ve başına sıfır koyduğumuzda sıfır tam yüzde altı olur. Bakın bu da doğru verilmiş. D'ye baktığımızda yediyi yazdım. Bir tane sıfır olduğu için bir basamak kaydırdım. Buraya virgül. Başına da bir tane sıfır eklemem gerekiyor. sıfır virgül yedi. Bu da doğru. Ama C şıkkı arkadaşlar on ikiyi yazdım. Bir tane sıfır olduğu için bir basamak kaydığımızda buraya virgül gelecek. Yani bir virgül iki olması lazım. Burada ise sıfır virgül on iki olarak yazmış. Bu ifademiz yanlış arkadaşlar. beşinci sorunun cevabı C şıkkı olmalı. Normalde bir tam onda iki şeklinde doğru cevabında yazmış olduk. Ve altıncı soruyla devam ediyoruz. Yine buradaki işlemleri tamamlayamayanlar durdurarak işlemlerini tamamlayabilir diyoruz.
Altıncı soruya geçtiğimizde arkadaşlar yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki doğal sayının arası on eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre K, L, M ve N noktalarına karşılık gelen ondalık gösterimler aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi burası on parçaya ayrılmış. Kaçıncı sırada K var? bir, iki, üçüncü sırada. O zaman burası üç bölü ona karşılık gelir. Bunun da ondalık gösterimi sıfır virgül üçtür. üç bölü on sıfır tam onda üçe eşit. O zaman C şıkkımız elendi arkadaşlar. L'ye geçtiğimizde bakın burası bir ile iki arası olduğu için bir tam, on parçaya ayrıldığı için on, on eş parçaya ayrıldı diye söylemişti. L kaçıncı nokta? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci nokta. bir tam yedi bölü ona karşılık geldi. E bunun ondalık gösterim karşılığı nedir arkadaşlar? bir tam onda yedi, bir virgül yedi yani. Bakıyorum. üç şıkkımda da o var. Şu an hiçbir şıkkı eleyemedim. M'ye geçtiğimizde iki ile üç arasında olduğu için iki tam, on parça olduğu için paydam on, bir ikinci nokta olduğu için payım iki. Yani bu ifadenin karşılığı da iki tam onda iki, iki virgül iki. O zaman B şıkkımda gitti. üç virgül iki yazmış. N'ye geçtiğimizde üç ile dört arasında yer aldığı için üç tam on parçalık bir şekil ve burası dokuzuncu sırada arkadaşlar. Sondan bir önceki sayabilirsiniz şu şekilde dokuzuncu sıra olduğunu görürsünüz. üç tam dokuz bölü on. Bunun karşılığı üç tam onda dokuz, üç virgül dokuz olacak. Bakın o zaman D şıkkımız da elendi. Hepsini sağlayan K, L, M ve N cevaplarını sağlayan, şuraya yuvarlak içine alalım bu değerleri. A şıkkımız da mevcut. Altıncı sorumuzun cevabı da A şıkkı olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Ve diğer sayfadaki yedinci sorumuzda devam edeceğiz. Burada arkadaşlar <clears throat> işlemleri tamamlayarak devam edebilirsiniz. Durdurduktan sonra biz işlemleri temizleyerek yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Demiş ki verilen ondalık gösterimlerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi eğer burada iki yöntem var. Ya virgülden sonraki basamak sayısını eşitleyerek, şöyle biraz aşağıya kaydırayım arkadaşlar, çok yukarıda oldu. Virgülden sonraki basamak sayısını eşitleyebilirsiniz. Burada tek basamak var. Burada iki, burada iki. O zaman bunun sonuna sıfır ekleyerek altı virgül kırk, altı virgül otuz altı, altı virgül dört deyip şimdi sıralama yapabiliriz. altı virgül kırk, altı virgül otuz altıdan daha büyüktür. P büyük R.
otuz altı da sıfır dörtten daha büyük olduğu için o da büyüktür S şeklinde basitçe P büyük R büyük S şeklinde cevaba ulaşırsınız. Burada küçükten büyüğe sıralamış. O yüzden S küçük R küçük P şeklinde cevabımız çıkmış oldu. D şıkkı olarak büyükten küçüğe şekli bu, küçükten büyüğe şekli de bu şekilde verilmiş oldu. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimiz, silerek anlatacağım o yöntemi. Şöyle arkadaşlar. Önce tam kısımlarına bakıyorsunuz. altı, altı, altı hepsi eşit. Sonra virgülden sonraki ilk basamağa geçiyorum. dört var. Burada üç var. Burada sıfır var. Bakın dört üçten daha büyük olduğu için en büyük P. Sonra üç olduğu için sonra R. Sonra sıfır olduğu için sonra S. Bu şekilde tek tek basamaklara bakarak da ilerleyebilirsiniz. Yine aynı cevaba ulaşırsınız diyoruz. yedinci soruda iki tane çözümümüz var. İkisini de anlatmış olduk arkadaşlar. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledik. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilenlerin içerisinde ardışık iki kutunun içerisinde yazılan sayıların toplamı hemen sonrasında gelen kutuya yazılacak şekilde sayılar verilmiştir. Buna göre iki numaralı kutu ile dört numaralı kutulara yazılacak sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Bakın burada şuna dikkat. Bu iki kutunun toplamı buna eşitmiş. O zaman bu aradaki verilmediyse burası sonuç olduğuna göre sonuçtan bu sayıyı çıkararak ikinci kutuya kaç gelmesi gerektiğini bulabilirim. Yani burada yapmam gereken işlem iki virgül kırk sekizden bir virgül yetmiş beşi çıkarmak. Nasıl çıkarıyoruz? Normal şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. sekizden beş çıktı üç. dörtten yedi çıkmaz. Yandan aldım. Burası on dört. Burası bir kaldı. on dörtten yedi çıktı yedi. birden bir çıktı sıfır. Yani sıfır virgül yetmiş üç olarak cevabım olmuş oldu. Virgülü de aynı hizada aşağıya doğru inmiş oluyoruz. Toplama ve çıkarmada tek dikkat etmeniz gereken nokta virgüllerin alt alta gelmesi arkadaşlar. Yani bu boş kutuya gelecek sayımız sıfır virgül yetmiş üç olarak bulunmuş oldu. Şimdi dördüncü kutuyu bulalım. Bu ikisinin toplamı da buna eşit olacağı için sıfır virgül yetmiş üç ile iki virgül kırk sekizi toplarsam dördüncü kutuya ulaşmış olurum. iki virgül kırk sekiz ile sıfır virgül yetmiş üçü topluyorum. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdım. sekiz üç daha on bir yapar. on birin biri elde var bir. dört yedi daha şu elde biri şuraya yazalım. Elde bir. dört yedi daha <coughs> Pardon arkadaşlar. dört yedi daha on bir, elde ekledim. on ikinin ikisi, elde var bir. iki sıfır daha iki, elde ekledim. üç yaptı. üç virgül yirmi bir olarak da dördüncü kutuya ulaşmış oldum. Diyor ki iki numaralı kutu ile dört numaralı kutulara yazılacak sayıların toplamı. Bir de iki ve dörtte gelen sayıları toplamam istendi. O zaman üç virgül yirmi bir ile sıfır virgül yetmiş üçü de toplayarak son işlemimizi yapmış olacağız. bir artı üç dört, yedi artı iki dokuz, üç artı sıfır üç, üç virgül doksan dört yani üç tam yüzde doksan dört olarak sekizinci sorumuzun cevabında da D şıkkında ulaşmış olduk diyoruz. Evet, biraz işleme dayalı bir soru. bir, iki, üç tane e, ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi yapmam gerekti. Bu şekilde sekizinci soruda cevaba ulaşmış olduk diyoruz arkadaşlar. Ve dokuzuncu soruya doğru ilerliyorum. İşlemleri durdurarak kontrollerini sağlayabilirsiniz. dokuzuncu soruda yedi tam yüzde otuz sekizde bir sayıyı toplamış ve dokuz tam yüzde altmış dokuz olduğuna göre kare yerine kaç gelmeli? Bakın toplamada toplananlardan birisi verilmemiş. O zaman sonuçtan diğer toplananı çıkararak bu sayıya ulaşabilirsiniz. dokuz virgül altmış dokuzdan çıkaracağım. yedi tam yüzde otuz sekizi çıkarıyoruz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. dokuzdan yedi çıktı, iki kaldı. iki virgül otuz bir yani iki tam yüzde otuz bir kare yerine gelmesi gereken sayımız olduğunu belir-, belirlemiş olduk dokuzuncu sorumuzun cevabında diyoruz. Bir çıkarma işlemiyle hemen cevaba ulaşmış olduk. onuncu soruyla devam edelim. Burayı temizledim. onuncu soruya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Ali tanesi bir, bir, bir tam yüzde yirmi beş T L olan çikolatadan bir tane almak için market sahibine aşağıdaki üç madeni parayı uzatmıştır. Market sahibi bu paraların çikolata almak için yeterli olmadığını söylediğine göre Ali kaç lira daha vermelidir diye sormuş arkadaşlar. Günlük hayattan karşımıza gelen bakın bu problem. bir lira yirmi beş kuruşluk bir çikolata var. Elimizde de bu paralar var. Ne kadar daha paramız olması gerektiğini soruyor. Şimdi öncelikle elimizdeki parayı bulalım. elli kuruş var. yirmi beş kuruş var. Bir tane de on kuruş var. Topladım bunları. beş sıfır daha beş, beş sıfır daha beş, yani beş yaptı burası. beş iki daha yedi, bir daha sekiz. Yani elimde seksen beş kuruş para var. Bunu ondalık olarak sıfır virgül seksen beş olarak gösterebiliyoruz. Diyor ki çikolatanın miktarı bir lira yirmi beş kuruş. O zaman bir lira yirmi beş kuruştan seksen beş kuruşu çıkardığımızda, sıfır virgül seksen beş çıkardığımızda geriye kaç kuruş gerektiğini tespit etmiş oluruz. Çıkarıyorum. beşten beş çıktı sıfır.
ikiden sekiz çıkmaz, yandan aldım. on iki oldu. Burası sıfır kaldı. on ikiden sekiz çıktı. dört kaldı. Burada ise sıfırdan sıfır çıktı. sıfır kaldı. sıfır virgül kırk kuruş lazım olduğunu tespit etmiş olduk. Virgülden sonra sağda bulunan sıfırların bir değeri yoktur arkadaşlar. sıfır virgül dört ile sıfır virgül kırk aynı değere sahiptir. Bunun sağındaki sıfırları silebiliriz. O yüzden cevabımız C şıkkında mevcut. Sağdaki sıfırları silerek şıklarda sadece sıfır virgül dört olarak gösterebiliriz diyoruz. Yani şıklardaki C şıkkına karşılık cevabımız çıkmış oldu. Ali'nin kırk kuruşa daha ihtiyacı var dedik arkadaşlar. Ve on birinci soruma doğru ilerliyorum. Burayı temizledim. on birinci soruya doğru ilerledik arkadaşlar. iki buçuk litre su alabilen şişenin içinde bir tam yüzde on beş litre su vardır. Şişenin tamamen dolması için en az kaç litre suya ihtiyaç vardır diye sorulmuş. Şimdi şişenin toplam kapasitesi iki buçuk litre. İçinde de bir tam yüzde on beş litre su var. Ne kadar daha su alabilir diye sormuş. O zaman iki tam onda beşten bir tam yüzde on beşi çıkaracağız. Virgüllerin alt alta gelmesine dikkat ediyoruz. Getirdim virgülleri alt alta. Hocam burası boş kaldı. Oraya ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? sıfır ekleyebiliyorum. Şimdi çıkaracağım. sıfırdan beş çıkmaz. Yandan aldım. Burası on. Burası dört kaldı. ondan beş çıktı. beş. dörtten bir çıktı. üç. Virgül. ikiden bir çıktı. bir. Yani bir litre otuz beş mililitre veya bir litre üç yüz elli mil, bir litre üç yüz elli mililitre daha su veya bir tam yüzde otuz beş daha su alabilir diyoruz. Cevabımız da C şıkkı olarak bulunmuş oldu. En az C şıkkı kadar bir tam yüzde otuz beş kadar su daha alabiliriz dedik. on birinci sorumuzun cevabı da C şıkkı olarak bulunmuş oldu. on ikinci ve son soruma doğru ilerliyorum. Aşağıya doğru indim arkadaşlar. Demiş ki kilogramı iki tam yüzde yetmiş beş lira olan domates ve kilogramı üç tam yüzde kırk beş lira olan salatalıktan birer kilogram alan bir kişi kaç lira öder? Yani burada iki lira yetmiş beş kuruşla üç lira kırk beş kuruşu toplamamız isteniyor arkadaşlar. Kolay bir işlem. beş artı beş on yapar. onun sıfırı elde var bir. yedi dört daha on bir. Elde eklediğimizde on ikinin ikisi elde var bir. iki üç daha beş elde eklediğimizde altı yaptı. Cevabımız da altı lira yirmi kuruş, yani altı tam yüzde yirmi olarak bulunmuş oldu. on ikinci soruda da cevabımız D şıkkı olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz arkadaşlar. Bugün e, kazanım kavrama testi altıyı çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.